Öyle mi? O da aslında bir yemek bozukluğu.
Hı hı. Hadi ya.
Değil mi? Obezite de bir yemek bozukluğu.
Bilmiyorum ki değil. Hemen hemen.
Vefat etmişti.
Duydum.
Toplumumuzda bunun yansımaları nasıl? Sosyal medya beden algısı üzerinden bu yola mı itiyor, bunu merak ediyorum.
Anlamadım.
Sosyal medya beden algılarıyla gençleri bu yola mı itiyor, bunu merak ediyorum.
Yok, alakası yok bence.
Ben Bahar Candan'ın vefatını duymuştum. Bu hastalığı da sanırsam siz anlattıkça duymuştum. Hani Bahar Candan çok fazla sosyal medyaya içli dışlıydı. Yani ondan kaynaklı katıldığı programlardan falan etkilendiği için böyle bir hastalık yol çıkmış olabilir. Çok fazla yoruma takılmış olabilir psikolojik olarak.
Peki sizce günümüzde bu tarz durumlara yol açan beden algıları, beden baskıları var mı?
Hı hı, var kesinlikle.
Siz gençler olarak bu durumu nasıl görüyorsunuz? Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda bazı gençler bu akımlara kapılıp hayatlarını da kaybedebilirler mi?
Sosyal medyanın bunda etkisi çok yüksek. Her gün yeni bir algı, güzellik algısı çıkıyor. Bunun sonucunda da yani bazı insanlar buna çok fazla takılıyor. Burada işte insanın kendisini bilmesi lazım. Hani bunların gelip geçici olan güzellik algılarının olması bilmesi lazım.
Bir şekilde zayıflamaya çalışanlar var.
Yeme bozukluğu noktası şey yani çok yeme de bir yeme bozukluğu, az yeme de bir yeme bozukluğu.
Evet. Hı hı.
Yani hani o yüzden çok yeme bozukluğu daha fazla bence.
Peki sosyal medya sizce bu yeme bozukluklarını dayatıyor mu? Beden algısı üzerinden.
Elbette dayatıyor.
Ne yapmalı gençlerimiz? Gençlerimize bir tavsiyeniz var mı? Veya sosyal medyadan bu akımlara kapılanlara.
Ya herkes vücuduyla barışık olması gerekiyor ve o bedenler normal bedenler değil. Yani ben zannetmiyorum 34 beden sağlıklı bir beden mi? Tartışılır bence.
Duydunuz mu?
Efendim?
Anoreksiya nevroza.
Ha, bildiğim kadarıyla bir sağlık problemi aşırı zayıflama sebebiyle oluyor. Psikolojik bir hastalık olduğunu biliyorum ve bu sebepten dolayı yakın zamanda Nihal Candan'ı kaybettik. Bu şekilde.
Sizce bunu sosyal medya beden algısı üzerinden yansıtıyor mu?
Kesinlikle çok fazla etkiliyor ayrıca sosyal medya. İnsanlarda son zamanlarda özellikle bir zayıflama, zayıf görünme arzusu. Tabii ki genç kızlarımız da etkiliyor. Zamanında ben de etkilendim bundan. O yüzden bence sosyal medyada çok daha dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum bu konuyla alakalı.
Sadece yemek bozukluğu değil bence, her türlü medyatik görselin gençler üzerinde etkisi var. Eğitim öğretimde yer alan kişilerden çok gördükleri üzerinden bir algı oluşuyor onların kafasında. O yüzden izledikleri oran ne kadar artıyorsa o kadar maruz kalıyorlar ve onu doğru olarak zihnen yerleştiriyorlar tabii içlerinde. Bu da tabii ki topluma yayıldığında daha büyük bir yelpazeyi kapsıyor ve bu da tabii ki sonuç olarak <laughs> genelde bütünlediğinizde hani daha fazla kişinin etkilenmesine, kötü etkilenmesine neden oluyor.
Yani yemek yüzünden insanların direkt sağlığının bozulması saçma bir şey. Ki yeme bozuk olan bir insanım zaten.
Öyle mi? Peki.
Evet.
O şekilde.
Sizin bir tavsiyeniz var mı peki?
Yani çok kolay düzelebilen bir şey değil. Bunun farkındayım ama hani yememiz gerekiyor. Tek şeyi bu.
Evet.
Açlıktan zayıflıyorlar, evet.
Toplumumuzdaki yansımaları nasıl sizce bu hastalığın?
Yani nedir? İşte toplum baskısı, hani kilo alanlar, kilo alan kadınlar özellikle hani çirkin görünme korkusu diye düşünüyorum.
Sosyal medyanın üzerimize dayattığı bir beden algısı var mı? Yani bu sebeple de bu hastalığa kapılan sayısı var.
Çok. Çok var. Çünkü orada gördüklerimiz hep hani fiziği düzgün kadınları görünce doğal olarak gençlerin de hani psikolojisi bozulup belki hani o fiziğe gelmeye çalışıp hani aç kalarak, hani spor yaparak değil de hani aç kalarak belki kısa yoldan hani çözüm aramak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.